Dinamo Karadenizspor takımıyla beraberiz. Tebrik ederiz. Güzel bir galibiyet oldu. Ee, ilk yarısını farklı kapattınız ama ikinci yarıda rakibinizin daha iyi oynamasıyla fark gitgide kapandı. Biraz sıkıntılar yaşadınız ama galip gelmesini başardınız. Ee, neler söylemek istersiniz maç hakkında?
Ee, Bakırköy Konferansı'nda liderlik için önemli bir maçtı. Kazandığımız için bayağı mutluyum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, çok daha rahat kazanabilirdik. Ee, beş farklı öne geçtik. Son beş dakikada oyundan düşmemizden dolayı rakip takım üç dört tane gol buldu. Tabii onlar da iyi takımlar. Ee, yedi altı oldu o şekilde. Yani gene kazanmasını bildik yani. Buradan e, arkadaşımız da Erdem Vezir sakatlığından dolayı gelemedi. Takım arkadaşları olarak hep onların ağzında da konuşuyorum. Ona geçmiş olsun dileklerimizi söylüyoruz buradan.
Geçmiş olsun Erdem.
E, maçta biraz sert geçti son dakikalar. Sert yaptılar yani. Biz normalde şey yapmıyorduk. Normal oynuyorduk da. Gerçi bunu benim söylemem biraz saçma. <laughs> Ama olsun, yine de kazandığımız için mutluyum.
Futbolda olur böyle şeyler. Rakibimiz iyiydi gayet.
Onlar da iyi takımlar.
Faul yapanlara.
Onlara da başarılar diliyorum. Biz de şu an zaten liderlikte bayağı bir Bakırköy konferansında arayı açtık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Biraz da konuşmak isteyen arkadaşlarım varsa konuşsunlar.
Ben konuşayım biraz. E, maça gelmeden önce kazanacağımızı biliyordum. E, Hassas'tan daha iyi bir ekibiz. E, kadromuz geniş. E, onların da geniş. Aynı şekilde sakat oyuncuları varmış. Bizim de en önemli golcülerimizden biri Erdem yok. Onun yokluğunda takım arkadaşlarım savaştı. E, takımın gollerini bugün Haştak üstlendi. Çok iyi oynadı.
Emre abi de attı ya.
Emre abi de attı. Hepsinin ayağına sağlık. Bu konferansı birinci bitireceğimize inanıyorum. Takımımı tebrik ediyorum.
Bravo takım! Ben dedim ya. Gene ben de.